Bu yıl çok şükür ki geçtiğimiz on yıla nazaran bölgemiz çok ciddi yağışlar aldı. Özellikle gerek taşkın metoduyla gerekse sindire sindire yağma dediğimiz sistemde bölgemizin aldığı yağmurlarla beraber toprağımız aslında suya doydu diyebiliriz. Ancak aynı yansımayı maalesef ki barajlarımızda şu anda gördüğümüzü söyleyemem. Geçtiğimiz yıl yüzde on seviyesine kadar düşen Mumcular Barajı'nda şu andaki su seviyesi yüzde yirmi yedi seviyelerine gelmiş durumda. Ancak hala da tepedeki, daha doğrusu göldeki, barajdaki adacıklar kapanmadığı için şu anda hala ölü seviyede sayılıyor ve sisteme maalesef ki su katkısı bulunmuyor. Bizim şu an sistemden en fazla su aldığımız Geyik Barajı. Geyik Barajı'nın seviyesi yüzde yetmiş beş ve üzeri seviyededir. Ve geçen yıl açmış olduğumuz sekiz sondaj kuyusuyla beraber sağ olsun Muğla Büyükşehir Belediye'miz açtığı MUSKİ'mize bağlı tabii ki Su ve Kanalizasyon İdaresi açmış olduğu sekiz kuyuyla beraber Geyik Barajı'na destekleyerek şu an bölgemizde majör bir patlak olmadığı, çok ciddi bir su kaybı olmadığı takdirde yaz sonuna kadar bütün kullanıcımıza, yani kışın dört yüz elli bin, yazında sekiz yüz elli bin, dokuz yüz bin ortalama nüfusa hizmet edecek suyumuz var. Ancak tabii ki bildiğiniz gibi Bodrum engebeli ve dağlık araziler de içeriyor. Bu zamanda üst kottaki vatandaşlarımız, üst kottaki mahallelerimize bazen su çıkması zor olabiliyor. Ve bu durumda da hatta gereğinden fazla basınçla yüklendiğimizde kimi zaman da patlaklarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunun için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, MUSKİ Genel Müdürlüğümüze bir milyar lira bir kaynak ayırdı ve bu kaynağın tamamen hattaki arızalı C T P boruların duktil boruyla, mukavemetli boruyla değişimi için bu çalışmayı başlattı. Şu an bu çalışma Torba ana isale hattımızda başlamış olmakta bulunup Eylül ayı içerisinde, yani bir sonraki inşaat sezonunda da bütün Bodrum genelinde Bitez'de, Ortakent'te, Akyarlar'da, Türkbükü'nde başlayacak ve böylelikle Bodrum Yarımadası'nın genelindeki su sıkıntısını artık rafa kaldıracağız. Bu yaz kısmi olarak patlaklarla karşılaşmamız söz konusu. Çünkü sistemdeki bütün C T P borular hala değişmiş değil. Ancak bir sonraki Eylül ayında şu anda kademelerimizde olan duktil boruların ihaleyle beraber yer altına bypass yapmak suretiyle döşenmesi başlayacak ve bir sonraki yaz artık Bodrum'da kayıp kaçak oranının yüzde onlu on beş seviyelere ulaştığını göreceğiz. Bu ne demek oluyor? Eylül ayından itibaren yapacağımız otuz beş kilometrelik duktil boru değişimiyle beraber de artık Bodrum'un bu makkus kader dediğimiz su, su, su sıkıntısını, yetememe sıkıntısını tamamen Muğla Büyükşehir Belediye'miz, MUSKİ Genel Müdürümüzle beraber ortadan kaldırmış bulunuyoruz. Geçtiğimiz yıllardan beri Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde vatandaşlarımıza gerek su deposu gerek hidrofor olarak desteklerimizi sağlıyorduk. Ve gerek de, gerekse vatandaşlarımızın su deposuna ücretsiz bir şekilde su takviyesi imkanı sağlıyorduk. Bu sene yine Muğla Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa bir çalışma yapacağız. İnşallah bu sıkıntımız olmaz ama sıkıntımız olduğu noktada da özellikle talep eden vatandaşlarımızın taleplerini değerlendirerek en etkin, en iyi hizmeti verebilmek adına hem tankerle su takviyesi yapacağız hem de su deposu olmayan, kiracı durumunda olan ya da gücü yetmeyen vatandaşımıza bize teslim etmiş olduğu evraklarla beraber de uygun gördüğümüz vatandaşlarımıza su deposunu, hidroforu yine ücretsiz olarak vereceğiz.